Aynı 3 sene ben bayraktarlık yaptım aşağı mahallede.
Hı hı.
Her şey hepsini bilirdim yani. Soma Zeybeği vardı mesela.
Ha, evet. Ha, Soma'da.
O da Edremit gibidir yani.
Onu oynuyoruz bak Soma Zeybeği.
Soma Zeybeği oynarlardı. En çok Edremit oynarlardı.
Ha.
Anladın mı? Koca Arap, ihtiyarlar Koca Arap oynardı.
Ha, Koca Arap. Ha.
<laughs> O da zeybek ya.
Ha. Zeybek evet. Şey, Bursa damları.
İşte var Bursa adamları da unuttum ben tabii aklımda mı şimdi ya.
Ha yani oynanıyordu eskiden yani.
Hepsini oynarlardı.
Ha, aynen.
Zaten hep zeybek havası. Çifte teli şey bilen yoktu ki.
Hı. Şey, Bağ üzümün çamları var mıydı?
Şey o kırkaç havası.
Ha, Kırkağaç
Evet. Bağlarım, bağlarım diyor değil mi sana?
Ha, çekirdeksiz mi?
Bağlarım derler. O havaya kırkaçlar çok oynadı onu. Böyle
Çekirdeksiz.
Değil mi?
döne döne.
Bağlarım, çekirdeksiz bağlarım.
Ha, evet, evet, evet.
Ha, çekirdeksiz o.
Kırkaçlar oynadı onu çok. Oraya düğüne gitmiştim ben de.
Ha. Hı.
Hep bağlarım oynarlardı bir de böyle.
Ama çok seri o. Bir içeri bir dışarı.
Seri evet. Hem dönerler hem oynarlardı.
Hı.
Çektim adam kafayı bana bir İsmail'li yap derdim. Efe havası da onlar.
<laughs> Ha, ağır havalar.
Ağır havanlar.
Ha.
Süslü jandarma da varmış değil mi?
Jandarma neymiş?
Yok yok, o yok o yok.
Jandarma değil.
Buralarda yok o.
Çökertme de oynamadı mı?
Çökertme.
Sonradan.
Çökertme sonradan çıktı ya bu.
Sonradan sonradan o buralarda yok.
Daha yeni çıktı onlar.
Aynen aynen.
Bizim zamanımızda çökertme mi vardı ya?
He.
Aynı usta aynı çalardı ya. Klarnet.
Kimler çalardı genelde? Klarnet eskiden bayağı varmış burada çalan.
Romanlar. Romanlar.
Romanlardan mıydı?
Hep Roman.
Hı.
Romanlar. İsmail Usta vardı, Bekir Usta vardı, Ali Usta vardı, Ferhat Usta vardı. En önemli hep bunlar usta, klarnet ustası ya.
Hı hı.
Düğün sabah erkenden giderdik davulları alma. En adamı sabah nöbeti çaldı mı ondan sonra düğün devam ederdi. Mesela cuma günü akşam bir trompet bir klarnet kına gecesi yaparlardı cumartesi gün.
Hı hı.
Cuma'yı cumartesi var. Cumartesi gün sabahleyin getirirdik davulları yine nöbet çalınır akrabalara.
Hı hı.
Ondan sonra davullar karnını doyurur. Kahveye otururlar. Kahve, koca kahveler vardı bizim mahallede. Kahvede bir hava yaparlar. Taksim oyun havaları. Ondan sonra yemeğe gidilir. Yemekten sonra artık düğün başlar.
Hı.
Gençler, genç çok o zaman. Düğüne gelmeyeni şeye sokmazlardı.
Hı.
Hamamın dibi yok mu önü böyle? Oraya hasır atarlardı cumartesi günü. O hasıra bütün gençler otururdu. Mecbursun orada oturma. Oradan kaldırırlar seni oyuna. Nerede aşağı düğün olursa olsun hamamın önünden başlardı düğün. Ondan sonra keşke kalkma. Keşke gidilir.
Hı.
Ertesi gün pazar yine klarnetleri kaldırırdık sabah erkenden.
Aha.
Evvela kahveye getirdik onlar gari, o gün nöbet yok. Kahvede çalarladın. Ondan sonra giderler yemek yediler. Ondan sonra düğün başlar. En son düğün biterken bengi yaparlardı.
Bengi ha.
Mesela 20 kişi, 30 kişi ne varsa gençler hepsi çıkar oynarlardı yani.
Hı.
Düğün biterken.
Biterken mi? Ha.
Gelini alırsın, indirirken, indirirken. Bu bengi bir oynadı mı düğün biter.
Ha.
Bağlama oyunu.
Anladım.
Bağlarlardı ama çok kalabalık, o ne kadar genç varsa çıkardı.
Bunu bilen herkes çıkıyordu.
O tabii. Herkes de o havaları biliyordu. Başka bilen yoktu ki. Başka hava bilen yoktu burada.
He.
Öyle.